Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sübhaneke la fehme lena illa ma fehemte lena inneke entel cevvadul hakim. <clears throat> Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Amma ba'd. Müminler, vakitte gelmek üzere zaten. Okuduğum ayeti celile ve sure-i şerife ve ayeti celileler hakkında hiç olmazsa tercümesini, mealini, evet dinde nasihattir, mantukunca öyle diyelim, kavli şerifince Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin çünkü mübarek sözüdür. Bu ayetlerin hiç olmazsa hatırlatmasını, manalarının ne olduğunu ve bu ayetler hakkında evet yorum nedir, tefsir alimlerimizin yorumları nedir, onlardan bahsetmeyi arzu ediyorum. Müslümanlar, İnfitar suresi bu sure-i celile. Bu sure-i celile Mekke-i Mükerreme'de nazil olmuştur, inmiştir. Evet. <clears throat> 19 ayetten meydana geliyor Sure-i Celile, az önce okuduğum gibi. Burada Cenab-ı Allah kıyametten haber veriyor. Zaten surenin adı da İnfitar suresi. Yani parçalanmak, paramparça olmak. Evet. <clears throat> Anlamlarına geliyor. Anlamlarına geliyor. İnfitar. Evet. Tabi bu kelime infitar olarak bu manada ama bir de fatara dediğimizde, yani Arapça tabi bunlar, yaratmak manasına da geliyor. <clears throat> Onun için bu Sure-i Celile Mekke'de dedik nazil olan bir suredir ve ana tema itibariyle kıyametten bahsediyor, haber veriyor. Ki bu dehşetli günün nasıl olacağını, evet, nasıl meydana geleceğini bizlere bildirmektedir. Niçin bunlar? Neden bunlar? İnsanlık uyansın diye. Evet, biz Arapçasını bilmiyoruz. Bilenlerden o zaman dinlemek lazım. Gerçek ve bu Sure-i Celileleri, ayeti kerimeleri tercüme eden veya tefsir eden gerçek ihlas sahibi alimlerden dinlemek lazımdır. Müslüman kardeşlerim, veya onların tefsirlerini okumak lazımdır. Niye bunu söylüyorum? Yani benim bu kategoride bir yerim yok. Şunu demek istiyorum. Şunu söylemek istiyorum. Yani ayetler ve hadisler son zamanlarda acayip şekilde yanlış tercüme ve yorum yapılmaktadır. Özellikle hadisler de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hadisleri de maalesef yani naehil insanların evet ellerinde oyuncak haline getirilmiştir. Tabii ki bunun dünyada cezasız kalması düşünülemez. Ahirette cezası ise daha büyüktür tabiatı. Peygambere saygısız etmenin ne demek olduğunu orada onlar göreceklerdir. Ben burada tabii ki kimseyi şöyle yap böyle yap şeklinde böyle bir durum söz konusu değil de sizlerin dikkatini çekiyorum. Yani dinliyoruz, görüyoruz, işitiyorsunuz, yanılmayalım demek istiyorum. Çünkü Kur'an-ı Kerim hakkında Rabbimiz buyuruyor ki, yani biz bu Kur'an'ı biz indirdik, onun kıyamete kadar da muhafızı biziz. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de Kur'an hakkında yani birçok güzelliklerini, özelliklerini, hususiyetlerini sayıp döktükten sonra evet alimler ona doymaz diyor. Alimler ona doymaz. O fazla okumak suretiyle de eskimez, yıpranmaz. Asliyetini, güzelliğini, hususiyetini, özelliğini kaybetmez. Değil mi? Kur'an-ı Kerim böyle bir, evet, Cenab-ı Mevla'nın sözüdür. Kelamı kadimdir diyoruz biz. Onun sözünün üzerine hiçbir söz yok. Sanki Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretlerinin evet nurundan bir parça imiş gibidir. Onun için bunu yıkmaya çok insanlar uğraşmışlardır. Bozmaya çok insanlar uğraşmışlardır. Rabbimiz de zaten bunlara bidayette evet emir ve ferman ederek demiştir ki gücünüz yetiyorsa onun bir suresini, en kısa suresini meydana getirin. Gücünüz yetiyorsa ona da yetmiyor gücünüz. En küçük, en kısa evet ayetlerini meydana getiriniz şeklinde meydan okumuştur. O gün bugün meydan okumasına evet şöyle kısa bir ayetine kadar denk olacak bir söz getirilememiştir. Müslümanlar, demek istediğim şey odur ki işte ben bunu <clears throat> yani duydum. Bir konuşmacı çıkmış, konuşmacılar birkaç tane zaten bunları yapanlar hep böyle kendi hempağlarını alıyorlar. Ondan sonra öyle programlar düzenliyorlar veyahut da ne bileyim işte televizyon programları vesaire, fitne füzyon programları böyle düzenleyip Müslümanların fikirlerini çelmeye çalışıyorlar. Bir tanesi öyle diyormuş. Ben yani samimi bir iyi bildiğim sağlam bir kaynaktan söyledim. Yani fikrin, bu toplantıdaki fikrin, ana fikir, tema o. Onu işliyor. Kur'an okumak ne demekmiş efendim? Haşa kella. Yani böyle diyorlar onlar. Onların ağızlarıyla konuşuyor. Her harfine sevap varmış. Böyle bir şey yok. Olamaz böyle bir şey. Diyorlar. Müslüman kardeşlerim, işte bakınız böylece Müslümanları Kur'an okumaktan alıkoymak istiyorlar. Hadisleri inkar etmek suretiyle alıkoymak istiyor. Onun için bunu da zaman zaman hatırlatıyorum. Beni mazur görün. Çünkü fitneler artık ne bileyim arş-ı alaya neredeyse dayandı. O bakımdan işte bize sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz her harfine bir 10 sevabın verecek taraf-ı ilahiden verilecek olduğunu haber vermişti. Ben bunu bu kürsülerden sizlere ifade ettim. Evet, böyle süratli de konuşmak mecburiyetine kalıyorum. Evet, zamanda geldiği için evet ne bende hal var ne cemaatimizde, inşallah cemaatimiz daha iyi olsun. Dolayısıyla böyle çarçabuk bir iki kelime söyleyip bir iki mesaj vermek istiyorum. Aslında benim burada bir konuşma yapmam da evet şu dar zamanda pek uygun da olur mu olmaz mı onu da bilmiyorum ama <clears throat> işte İnfitar suresi dedik. Yani böyle bir hususu da sizlere arz etmiş oldum. Her harfine 10 sevap verecek olduğunu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz verilecek olduğunu beyan buyurmuştur.
Ve çokça söylediğim hadis-i şeriflerdendir. Ben demiyorum ki diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam efendim elif, la, mim bir harften yani 10 sevaptan müteşekkildir şeklinde demiyor. Tam bunun aksine bir kimse elif, lam, mim dediği zaman bak Arapça yazdığınız takdirde elif, elif var, lam var, arada ya var, ondan sonra elif, fe var. 4 harf. 4 harf. Demek elif dediğimiz zaman 40 hasene sevabını alıyoruz. Müminler inanıyorsan peygamber böyle diyor. İnanmıyorsan ben seni ne yapayım? Lam'dan o da 30. Yani 3 harf de onda var. 30 sevap almış oluyoruz. Etti değil mi? 70. Mim'de 3 harf var. Etti 100. 100 sevap almış oluyoruz. Müminler bu ihlas bağlı olmadan geçer. Tamam mı? Bağlı. Mesela bazıları diyorlar ki ben dua ediyorum, duam kabul edilmedi. İnanmıyorsun ki sen duanın kabul edildiğine. Allah kabul etsin. Çünkü Rabbimiz buyuruyor, "Ud'uni estecib lekum." Bana dua ediniz ki sizin duanıza icabet edeyim. Onun için alimler böyle demiş, itikat, ihlas çok önemlidir. İhlas, itikat önemlidir. Mümin kardeşlerim, onun için bunu da bize sadıkul va'dil emin olan, doğru söyleyen, yalan söylemeyen peygamber haber vermiştir. Elif, la, mim dediğinizde demek ki toplam 100 sevap almış oluyorsunuz. Bunun böyle olmadığını iddia eden, söyleyen kimseler Peygamber Efendimizin sıdık vasfını inkar etmiş oluyorlar. Ki bu da büyük bir vebaldir. Adım adım böyle söyleyenler küfre düşüyorlar. Dalalet bataklığında çırpınıyorlar, farkında değiller. Sevgili Peygamberimiz için Cenab-ı Allah وَمَا اَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ buyurmuş. Seni biz alemlere rahmet olarak gönderdik. O bakımdan Cenab-ı Allah rahmet olarak gönderdiği peygamberin hürmetine gelişi anından kıyamete kadar ümmetine bazı özellikler verilmiştir, veriliyor. Daha önce geçmiş olan Yahudiler veyahut da Hristiyanlar, bunlar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ismini söylemek suretiyle dualarında, yalvarışlarında, yakarışlarında söylemek suretiyle Cenab-ı Allah'a yakarıyorlar. Kur'an bunun açık örneğidir mümin kardeşler. Ne diyor? Bak şöyle diyor ayet-i kerimede. Geçmiş olan O ehli kitaptan olan kişiler karşılarında azgın düşmanlarla karşılaştıkları zaman, karşı karşıya kaldıkları zaman şöyle dua ederler diyor. Ahir zamanda göndereceğin son peygamber Ahmet hürmetine bize yardım et diye dua ederlerdi. O duaları sebebiyle peygamberimizin isminin de vesile kılınması sebebiyle Allah onları o azgın düşmanların şerrinden kurtarır. Bir avuç oldukları halde savaşta galip gelirlerdi. Kur'an böyle diyor müminler. Var mı bunun başka inkar tarafı? Ötesi yok. Şimdi böyle bak bir takım insanlar ortaya çıkıyorlar. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz vesile ittihad edilmez diyor. Ona salatü selam getirilmez diyor. Ne mana ifade eder? Bizim gibi o da bir insandı, öldü gitti, çürüdü artık. Böyle istimdatlar, böyle vesileler olmaz diyor müminler. Bu Kur'an'ın getirdiği gönderiliş sebebine de aykırıdır az mümin kardeşler. Onun için yani bu yanlış söylemlerden, iddialardan sizi temizlemek için, kurtarmak için bu girişi yaptım. Zaten zamanda oldu ya. İnfitar suresinden bahsedecektik. Hiç olmazsa bir ayet-i kerimeyi arz edeyim. Bu girişten sonra. Çünkü din nasihatten ibaret. Lillahi ve lirrasulü. Evet, Allah için, onun Resulü için ve lil müminin, yani müminlerin ammesi için, yani bütün herkes için, müminlerin bütün insanlık için din bir nasihatten ibarettir diye buyuruluyor. Onun için şiddetli olacağı kesin olarak bilinen kıyamet için Cenab-ı Mevla buyuruyor. İze semâun fetarat. Gökyüzü paramparça parçalanıp da dökülmeye başladığı zaman ve izel kevâkibün teferat. Evet, yıldızlar da yörüngesinden çıkıp düzenini bozup da etrafa bir tesbih tanesi gibi evet saçıldığı zaman müminler bakın bu temsile görüyor musunuz? Şu düzen mutlaka bir gün gelip bozulacaktır. Aman hocam bizi korkutma müminler, müminlere korku yok. İnne evliya Allah, ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Dikkat ediniz. Allah'ın veli kulları için korku yoktur. Ve la havfun aleyhim, korku yoktur. Ve la hum yahzenun. Onlar üzülmeyeceklerdir diyor. Korku yok, bir de üzülme durumu olmayacaktır diyor. Az müminler, onun için bu kürsülerden yapılan vaaz-ı nasihatlerin, buralardan yapılan hatırlatmaların, nasihatlerin amacı bu. Allah'ın sevdiği kulu olalım, velisi olalım ve dolayısıyla hem dünyada huzur hem de ahirette huzur bulalım. Budur amacımız. Başka bir gayemiz yok. Allah'ın rızasına ermek. Dünyamızı da tabii imar edeceğiz. Mamur hale getireceğiz. Evet.
Dünyadan istifade edeceğiz. Nasibimizi unutmayacağız. Ticaretse ticaret, ilimse ilim, irfansa irfan, efendim hizmet, İslam dini de hizmet, değil mi? Sen benim için ne yaptın diye Rabbul Zülcelal vel Kemal Hazretleri bize evet soracaktır Müslümanlar. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَحْرَجًا buyuruyor Hazreti Allah. İtikad edin, iman edin müminler. Kur'an'ın dedim ya her harfi, her harekesi, evet her üstüne esresi bile bir fazilettir. Onun için Cenab-ı Mevla buyuruyor ki benden gerçek manada korkarsanız, takva sahibi olursanız, ittika ederseniz o zaman size sıkıntılar zamanında bir mahreç, bir çıkış yolu, hiç ummadığınız yerden size çıkış yolları gösteririm buyuruyor Hazreti Allah. O bizim itikadımıza göre mümin kardeşlerim. Dolayısıyla İslam işte bu güzelliklere bizi yönlendiriyor. Bu güzelliklere yönümüzü çevirmemizi istiyor. Fevelli vechheke şatral mescidil haram. Ey peygamberim sen, evet sen nereye? Mescid-i Haram'a yüzünü dön. Çünkü biliyorsunuz Kabe-i Muazzama kıble tayin edilmeden önce uzun zaman, epey bir zaman evet Kuds-ı Şerif'e doğru teveccüh edilerek namaz kılınıyor. Peygamberimiz de her defasında gönlü Kabe-i Muazzama olsun diye, olsun diye istiyordu. Rabb-ı Zülcelal Hazretleri işte onun duasını kabul etti de ondan sonra fevellu vucuhekum şadral mescidil haram. Evet, Mescid-i Haram'a doğru yüzünüzü dönünüz buyuruyor. Müslümanlar istikbali kıble vardır değil mi? Kıldığımız beş vakit namazda bir insan bile bile başka yöne teveccüh ederek, dönerek namazı kılsa, hani özürsüz olarak biliyor, o namaz sahih değildir. Çünkü namazın içinde ve dışında şartlar var, öyle değil mi? Onun için Müslümanlar bakın fevellu vucuhekum şadra. Evet, onun yönüne doğru siz de yönünüzü dönünüz. Hani ona döndüğümüz zaman işte yönümüzü dönmek, bütün benliğimizle Rabbimize dönmek, kıbleye teveccühün manası da bu. O bakımdan demek oluyor ki doğru, düzgün, iyi insan, kamil insan yetiştirmektir İslam'ın gayesi. Bunlara ne ölüm anında, ne kabirde, ne kıyamet gününde korku olmayacaktır Müslümanlar. Olmayacak. O dehşetli günde bakınız gelmeden önce alametleri olacak buyurulmuş. Mesela bir duhan dediğimiz duman olayı meydana gelecek. Kıyametin öncü haberlerindendir. Buna 10 tane büyük alamet deniliyor. Müslümanlar, bu duhan bütün dünyayı kaplayacak, duman kaplayacak.
Ama kafirleri yerden yere çarpacak. Bakın bu hadis-i şeriflerde bize verilen, bize müjdelerdir müminler, müjdeler. Bu müjdeler buradan fışkırıyor işte. Bu mekanlardan size naklediliyor, fışkırıyor. Ne duruyorsunuz? Soruyorum size. Ne duruyorsunuz? Niye bu kadar tembel davranıyorsunuz veya davranıyoruz? Evet, müminlere bir nezle tesiri kadar ancak tesir edecek. Ama inançsız olanları yerden yere vuracak. İşte dedim ya müminler bu. Onun için ve la havfun aleyhim. La havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Onlar mahzun olacak bile değiller, üzülecek bile değiller. Onlara hiçbir korku da yok. Hiçbir korku bile yoktur diye buyuruyor. Onun için aziz müminler, et takva hahuna. Takva buradadır, burada, kalptedir. İttakullah, Allah'tan kork, Allah'tan korkun. Haysu ma kunte. Nerede olursan ol, Allah'tan kork. Günah işleyeceksin, yapmaya elin uzanırken beni gören bilen bir Allah var. Yeri kat yerin dibinde olsan, yedi kat göğün semalarına çıksan, en karanlık mekanlarda bile olsan, seni gören bilen bir Allah var. Bir Rabb-ı Zülcelal Hazretleri var. Evet, o her şeyi görür ve bilir. Bu ayetin devamında da var. Bunları da inkar ediyorlar. Kiramen katibin neymiş efendim? O öyle bir şey yok. Görmüyor. Bunlar hep İslam'ın haricinde olan düşünceler. Aman ha müminler, fitneler çok çoğalmıştır. Nereden içtiğinize dikkat ediniz. İslamiyeti naehil insanların ağzından almayınız. Bunlara dikkatinizi şiddetli bir şekilde çekiyorum. Kur'an-ı Kerim diyor kiramen katibin ya'lemune ma tef'alun. İşte bu ayet-i kerime. Biz Kur'an'a inanıyoruz elhamdülillah. Peygamberimizin getirdiği her şeye inanıyoruz. Müslümanlar dün Ebu Bekir Sıddık, Sıddık unvanını kazandı. Değil mi? Kafirler onun itikadını, imanını sarsmak için ya bak arkadaş, senin arkadaşın buradan kalktı, Kuds-ı Şerif'e gitti. Biz şu kadar zamanda develerimizi şey yapmak ve aylarca, günlerce yol çölü katı diyorduk. Bir aylık mesafeye gitti. Oradan da 7 kat göklere çıktığını söyledi. Söylüyor. Buna da mı inanıyorsun? Ebu Bekir radıyallahu anh Hazretleri şöyle dikildi karşılarında bir aslan gibi. Bak iman işte budur. Sert bir kaya gibi. Evet, bir dağ gibi karşılarına dikildi. Bir tek söz söyledi. Bunu o mu söyledi? Evet, o söyledi. O söylediyse bu doğrudur, haktır dedi müminler.
Evet, ben ondan başka bu dünyadaki olacakların dışında öteki alemdekilere de inanıyorum. Değil mi? Kıyamet gününe de inanıyorum demiştir. Müminler, dün Ebu Bekir Sıddık var. Bugün biz de onları taklit edecek derecede olmamız lazım değil mi? Size soruyor. O halde kiramen katibin ya'lemune ma tef'alun. Kiramen katipleri ki onlar yaptığınız her şeyi bilirler. Müminler, ize semaun feterat ve izel kevakibun teferat. Yıldızlar da işte böyle mısır taneleri gibi veya imamesi kopmuş bir tesbih gibi ki milyonlarca yıldız var. Bunların sayısını ancak Cenab-ı Allah bilir. Bunlar da diyor böyle böyle birbirine çözülüp de dağılıp her biri bir tarafa evet dağıldığı zaman ve izel biharu fuccirat, daha 10 tane hadise sayıyor. Bana da aşağıya doğru denizler de okyanuslar da füccirat, alev ateş yanmaya başladığı zaman işte böyle bir an gelecek müminler. Rabbimiz bizi bu dehşetli anlardan koruyacaktır. Ama takvamız ölçüsünde, Cenab-ı Allah'a duamız ölçüsünde, onun dinine yardımcı olduğumuz ölçüde Rabbim de bize yardım edecektir. Allah Azimüşşan evet cümlemize medet inayet ve nasip eylesin. El Fatiha.